Bakın sadece bir hatırlatma babında 7 Haziran sonrası yaşanan, başımıza getirilen bizzati AKP yöneticileri tarafından planlanan ve sahada hayata geçirilen senaryonun uygulamalarını şöyle bir hatırlayalım. Her şeyden önce 7 Haziran'dan sonra yeni bir karar alındı. Saray merkezli yeni bir karar alındı. Duruma el koyuyoruz dediler. Biz mevcut durumu kabul etmiyoruz. Saray olarak biz yönetime, parlamentoya, devlete el koyduk dediler. Bu el koymanın Türkçedeki diğer adı darbedir. Bir saray darbesi yapıldı ve bütün sisteme el konuldu. Ve masa başında bir plan çıkarıldı. Saraydaki masada bir plan yapıldı. Buna göre 7 Haziran seçimleri tanınmayacak, sonuçları kabul edilmeyecek, parlamento işletilmeyecek, parlamento açık tutulmayacak. Koalisyon görüşmeleri adı altında özellikle Cumhuriyet Halk Partisi oyalanacak, masada tutulacak. Bu arada bir gerekçe bulunacak, ateşkes bozulacak ki Ceylanpınar'da iki polisin öldürülmesi buna gerekçe yapıldı. Ateşkes bozulur bozulmaz dağda, şehirde, ovada her tarafta savaş tırmandırılacak ve Türkiye'nin her yerine Türk, Kürt gençlerinin cenazeleri gönderilecek. Cenaze törenlerinde HDP suçlanacak, basına büyük bir sansür uygulanacak, tehdit uygulanacak, medyanın sesi soluğu kısılacak, bizimle birlikte hareket etmeyen, saraya biat etmeyenler vatan haini ilan edilecek, gereği yapılacak. Herkes HDP düşmanlığı etrafında birleştirilecek ve arkasından HDP itibarsızlaştırılıp saldırıların hedefi haline getirilecek. Bunu eş zamanlı olarak bunlar yapılırken bununla eş zamanlı olarak yargı devreye sokulacak, gözaltılar, tutuklamalar ve partide aktif kadroların çalışamaz hale getirileceği bir operasyon süreci başlatılacak. Akabinden HDP binaları hedef gösterilecek. HDP savaşla, şiddetle, kanla, gözyaşıyla aynı anda anılan bir imajla kesinlikle halk nezdinde bir terör örgütü olarak ilan edilecek. Parti binaları yakılacak, yıkılacak ve bu ortamda Türkiye hızlı bir şekilde seçime götürülecek.
Yani seçmenin neyin ne olduğunu anlamasına fırsat bile verilmeden bir kaos ortamı, bir terör ortamı, vahşet ortamı yaratılacak. Bu korku ortamında seçmenlerin tek seçeneğinin istikrarın bir partiden geçtiği imajı yaratılacak. Bir oldu bittiyle seçimden sonuç alınacak. Ondan sonrası artık tek partili AKP iktidarıdır. İstediğimizi yaparız anlayışı. Bu saraydaki masada planlandı. Aylardır bunu anlatıyoruz. Bu sarayda adım adım planlanmış ve hayata geçirilmiş bir senaryodur. Dolayısıyla bunun adı bir seçim, demokratik bir yarış falan değil. Herkesi aldatabilirler, herkesi inandırabilirler ama bütün bunların mağduru haline gelmiş bir kitleyi ve partiyi asla inandıramazlar.